Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayrak bilmece yapacağız. Yani bayağı bilmem kafa yastık yer. Buyuracağız mı görüşmeyeceğiz. Hadi bakalım. Ben de burada oturayım çıkana kadar.
Kardeşim yavaş vur.
Hadi be! Aa.
Güney Kore çıkmış ya.
Ne?
Türkiye.
Türk ismi? Hayır. Hayır, Türk ismi.
Yavaş vur. Oh, şuralara bak.
Türk ismi. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Hayır. Hadi. Dur. Fransa. Fransa, Fransa.
Rusya.
Hayır, Fransa bu.
Rusya.
Arkadaşlar Fransa mı yoruma yazın.
O benden konuşuyor.
Hayır. Bayrağı nasıl göstereceğim? Fransa gel bakalım. Sıra sende.
Üstü kırmızı, altı beyaz.
Hayır. Hadi gel. Hadi gel. Ay ne oldu?
Ya bunu yapamam.
Yapamam.
Ben bunu ah, okuyamam. Bu yadım aklımda tutmalı.
Dur dur dur. Ne yapıyorsun? Allah seni. Ne yap? <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Kafam yere gitti galiba.
Arkadaşlar gözlük var diye yavaş gidiyorum.
Fazla mı? Oho.
Bu çıkan Güney Kore. Güney Kore. Arkadaşlar neyse bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi bay bay, abone olup like atmayı unutmayın. Ne yapıyorsun? Bay bay.